Herkese merhaba, ben Hakan. Bugün sizlerle birlikte optimum denge modelinde zeminden bahsedeceğiz. O zaman başlayalım. Herkesin zeminleri kişilikleri oluşurken oluşur. Zeminler farklı farklıdır. Yani A kişisindeki zemin farklı bir yerde, B kişisindeki zemin farklı bir yerde olabilir. Zeminler farklı yerde olduğundan dolayı düşünce yapınız, beyin fonksiyonlarınız, algılama biçiminiz ve yetkinlikleriniz değişkenlik gösterebilir. Zemini farklı olan insanlar hayatlarını birbirinden farklı yaşarlar. Bu insanlar hayatlarının amacını sorarsanız farklı farklı cevaplar alacaksınızdır. Zeminlerin büyüklüğü, küçüklüğü, derinliği ve yeri bizlerin hayatla olan ilişkilerini belirler. Örneğin bir kişi üç farklı kimlikte, üç farklı yerde olabilir. İş kimliğinde başarı karesinde, anne kimliğinde anksiyete karesinde ve eş kimliğinde depresyon karesinde olabilir. Bu durumda düzenleyici sistemin iş kimliğinde doğal sistem içerisinde gayet iyi çalıştığını, anne kimliğinde de gayet iyi çalıştığını söyleyebiliriz. Çünkü anne kimliğinde de anksiyetede olmak gerekir. Fakat eş kimliğine bakılırsa düzenleyici sistemin doğru oturmadığını görüyoruz. Yani bu kişi bu kimliğinde fonksiyonlarını tam anlamıyla yerine getiremiyor. Sonuç olarak optimum denge modelinin temel amacı insanların zeminlerini fonksiyonelliğin el verdiği sürece optimum denge alanına getirmelerini sağlamak. Yani başarı huzur dengesini, ben biz dengesini oluşturmalarını sağlamak.